Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün yirmi dokuz Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Yay burcunda ilerliyor. Sabah erken saatlerde Merkür'le de birleşecek. Güne hareketli, değişken, hızlı enerjilerle başlayabiliriz. İletişim trafiği öne çıkıyor. Yakınlarımızda olup bitenlerle daha fazla ilgileneceğimiz için sohbet ortamları artarken ilginç haberler de duyabiliriz. E, iletişim ve ulaşım da hızlanabilir bugün. Seyahatler, yolculuklar, ziyaretler öne çıkıyor. E, yabancı kültürlerle ilgili konular, eğitimle ilgili, ticari konular biraz daha ilgi alanımızda olabilir ve sosyal medya üzerinde de çok aktif olabiliriz. Özellikle değişken burçlarımız yay, ikizler, balık ve başaklar bu hareketli enerjiyi daha güçlü hissedebilir. Akşam saatlerine doğru Ay Kova burcundaki Venüs'le güzel bir açı yapacak. Bu da sosyal enerjileri güçlendirecektir. Sevdiğimiz kişilerle güzel programlar yapabiliriz. Seyahatler, yolculuklar olabilir. Özellikle çevremizdeki kadın figürler bizi daha fazla destekleyebilir, mutluluk alabiliriz. Ee, kova burçları, yay burçları, bununla birlikte ikizler ve aslan burçları için çok güzel, hoş, e, hem ilişkiler hem de böyle aşk, romantizmle ilgili fırsatlar çıkabilir. Gece saatlerinde ise Ay Neptün'le kare açı yapacak. Gece saatleri daha içe dönük, melankolik enerjiler var. Yalnız kalabiliriz, maneviyata yönelebilir ve dinlenebiliriz.